Arkadaşlar selam. Bu videoda sizlere n8n'in yakın zamanda çıkmış olan AI Workflow Builder'ı tanıtacağım. Şimdi öncelikle bu aracı kullanabilmek için n8n.io'da bir hesabınızın olması gerekiyor. Henüz daha self-host kısmından sunucular için gelmedi. Eminim yakın zamanda gelecektir. Şimdi başlayalım. İlk olarak bir hesap açabilirsiniz ve bu hesap size yaklaşık olarak 14 gün boyunca ücretsiz olarak tanımlanacaktır. Hesabı açtıktan sonra admin paneline gelin arkadaşlar. Ve şuradan Manage kısmından n8n versiyonunuzu 1.116.1 yapın. Yaptıktan sonra da n8n arayüzünüze gelin. Şimdi ben arayüzüme geçtim. Ve bir tane yeni bir workflow oluşturalım. Bakın, yeni bir workflow oluşturduğum zaman canvas'ımda Build with AI diyor. Hemen buna tıklayalım. Ve bana buradan böyle bir şey açtı. Bir pencere açtı. Sohbet kısmı açtı. Şimdi aylık bir kredi sistemi üzerinden şu anlık çalışıyor. 20'ye yakın kredi sınırı var. Anlık olarak iş akışlarınızı oluştururken müdahale edebiliyorsunuz. Eksik kısımlarını görürseniz veya revize yapmak isterseniz müdahale ettirebiliyorsunuz, yazabiliyorsunuz ve size anlık olarak düzenlemelerde bulunuyor. En önemli kısım ise credentials kısmınızı, yani kimlik bilgilerinizi asla ama asla ele almıyor. Bu konuda çok güzel yapmışlar bunu güvenlik açısından. Şimdi buradaki örnek şablonlar üzerinden bir tanesini tıklayalım ve görelim. Ben buna tıklayalım. Mümkün mertebe arkadaşlar promptu İngilizce yazmayı dikkat edin. Ben İngilizce yazmanızı tavsiye ederim. Şu an zaten n8n AI beta aşamasında. Ben Türkçe'de yazdım, İngilizce'de yazdım. Bir deneme yaptım burada. En basit haliyle bir webhook oluşturmasını istedim. İngilizce yazdığım zaman webhook'ta hiçbir problem oluşturmadı ama Türkçe yazdığım zaman webhook ayarlarında bazı hatalar yaptığını fark ettim. Bu yüzden İngilizce yazmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi buna tıklayalım ve bize bir iş akışı oluştursun. Şu an arayüzüme böyle bir şey geldi. Bütün notları çıkardı, listeledi ilk baş. Sanıyorsam sonrasında hepsini birleştirecek. Evet, tam da bunu yaptı. Hala işlem devam ediyor. Bakalım. Şimdi bize böyle bir çıktı verdi. Teker teker inceleyelim. Ben de sizin gibi ilk defa inceleyeceğim. Buradaki 3 tane HTTP request node'u var. Bunları düzenleme bize fırsatı da veriyor. Buradan bastığımız zaman herhalde düzenleyeceğini düşünüyorum. Şunlara bakalım. Evet, bir şekilde bunları bir doldurdu. API konusunda phone number, order ID ve süper, bunların hepsini doldurdu bu arada. Bir de chatbot'umuza bakalım. Evet, bir prompt eklemiş. Evet, ayarları da kendisi yapmış. Bence çok başarılı. Bir rol belirlemiş. Evet, süper. Buraya da bakalım. Chat trigger'ı da bir ortak bir hafıza tanımlamış buradan. Modelimiz var. Diğerlerini de aynı şekilde doldurmuş. Oldukça başarılı. Şöyle bir şey yapalım. Büyük ihtimal hata verecektir. Pizza sipariş vermek istiyorum diyelim.
Bir de almak isterim orta boyda. Adres olarak İstanbul diyelim bakalım. Tabi ayrıntılı bir bilgi istedi. Teslimat adresini de ayrıntılı bir şekilde istedi. Çünkü promptu bu şekilde eğitilmiş büyük ihtimal. Bence çok oldukça başarılı. Ben çok beğendim. Şu anlık n8N AI Builder kısmı dediğim gibi self-host kısmında, yani serverlarımız için kurduğumuz zamanki kısımda henüz yok. Şu an n8n aboneliği oluşturmanız gerekiyor. Ama 15 gün boyunca ücretsiz var. Onu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim ve buradan bu limiti tüketebilirsiniz. Deneyip görebilirsiniz. Şimdi de bir chatbot yapalım arkadaşlar. Ama çok temel bir seviyede olsun. Bakalım nasıl bir şey yapacak bize. Neleri sunacak görmek istiyorum ben de. Tekrardan yeni bir iş akışından. Şöyle yazalım. Bana temel bir şekilde, temel bir seviyede diyelim, chatbot yapar mısın? Şimdi ilk olarak bir düşünüyor. Bütün n8N kütüphanesinde bulunan notları şu an arıyor. Ve en güzel aşama da bence şu. Bu işlem yaparken bakın burada şu an ekranda hangi notları buldu, ilk baş notları ve bize gösterdi. Eğer hatalı bir not bulduğu zaman biz bunu hemen müdahale edebiliyoruz. Stop deyip de durdurabiliyoruz. Bu konuda oldukça iyi. Şimdi bakalım bize şu an çok temel bir seviyede bir chatbot kurulumunu yaptı. Bir bakalım. Tamamdır. API'ye girmiş buraya. Evet, buraya bir hafıza da girmiş chatbot'un. Bence süper. Bir promptuna da bakalım. Evet. Şimdi şunu denemek istedim ben burada. Fark ettiyseniz builder ederken, hani iş akışını oluştururken Türkçe dedim. Ne dedim? Bana temel bir seviyede chatbot yapar mısın dedim. Bunu baz alarak bakın promptu da bana Türkçe oluşturdu. Bu çok güzel bir şey. Çok güzel bir detay. İşte hani sen yardımsever bir asistansın. Kullanıcılarına Türkçe olarak nazik ve profesyonel bir şekilde yardım et. Oldukça başarılı. Şimdi basitçe konuşalım. Selamlar diyelim. Tamamdır, süper. Chatbot da çalışıyor. Bir diğer en güzel özellik de şu arkadaşlar. Şimdi iş akışınızı oluşturdu. Siz save'lediniz ve pencerenizi kapattınız. N8N'den çıktınız. Fakat yine tekrar giriş yaptığınız zaman bakın burada konuşmalarınız yine aynı şekilde, sohbet geçmişi tamamıyla aynı bir şekilde duruyor. Bu çok güzel bir olay. Az önce şunu denedim. Şurada iki kısım var. Bir işaret etme kısmı var. Bir de sorma kısmı var. Prompt'a sordum ki hani Google Calendar uygulaması var mı sende not kütüphanende? Bana dedi ki evet dedi, hani Google Calendar için bir uygulamam var dedi. Bu da çok güzel bir olay. Hani takıldığınız, N8'den içerisinde takıldığınız bir noktayı direkt şuradan ask kısmına gelerek soru sorarak bir şekilde cevabını alabilirsiniz. Bu da çok güzel bir şey. Türkçe sorduğunuz zaman Türkçe cevap veriyor. Bence beta aşamasına göre çok güzel bir çalışma yapmışlar. Şimdi diğer uygulamalara geçelim.
Şimdi ise burada bazı iş akışları bize öneriyor. Bazı kurgu ve şablonları öneriyor. Bunlardan bir tanesini denemeye çalışalım. Bakalım nasıl bir şekilde oluşturacak. Bunu gözlemleyelim. Ben buna tıklıyorum. Bakın bize burada prompt'u açık bir şekilde yazdı. Hangi tools'ları istediğini de bahsetti bunlardan. Sizler de eğer hangi node'ların kullanılacağını biliyorsanız mutlaka ama mutlaka bu kısımda bunlardan bahsedin. Bahsederseniz onun işini çok daha kolaylaştırmış olursunuz. Hata payını düşürmüş olursunuz. Bakalım, inceleyelim. Şimdi baktığımız zaman bize bir sürü node'lardan oluşturdu. İlk olarak bir form şablonundan bir giriş yapıyor. Bakalım e-mail, rol adresi ve işletmenin web sitesini istiyor bizden. Daha sonrasında bir URL ile o web sitesinin URL'sini alıyor. Şimdi arkadaşlar otomasyonu ve iş akışını oluşturdu. Size nasıl bir mantıkta çalıştığını anlatmak istiyorum. İlk olarak bir form var burada. Bu forma siz mail adresi, işletmenin adresi, işletmenin adı ve işletmenin web sitesine giriyorsunuz. Ve bu web siteye bir istek yolluyor. Bu istek sonucunda da o sitede o işletmeye ait çalışan kişilerin bilgilerini topluyor aslında. Buradaki AI Agent'ın görevi de bu. Daha sonra burada bir filtreleme yapıyor. Bir lead skorlama yapıyor belli bir kriterlere göre. Ondan sonra kendi kendine burada bir takvimden bir slot bulup randevu oluşturuyor. Sonrasında bulmuş olduğu lead ile ilgili bir bize veya ilgili birime mail gönderiyor. Tabi bunun öncesinde, if'ten önce de Google Sheets'te bu lead bilgilerini kayıt ediyor. Evet. Gayet güzel bir çalışma ve buraya tıkladığımız zaman yine aynı pencere açılıyor. Bu şekilde adım adım her şeyi anlatıyor arkadaşlar ve nerede ne ayarlamalar yaptığını da burada bahsediyor. Bu kısmı ben önemsiyorum. Hatta bununla ilgili bir canlı yayın da yapabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.